Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün Minecraft arkadaşlar, Minecraft Minecraft kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün bir sürü arkadaşlar yeni trend haritaları oynayacağız arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Biliyorsunuz ki daha önceden arkadaşlar bu Minecraft Maker arkadaşlar oynamıştım. Aylar <laughs> önceydi, baya baya bir önceydi arkadaşlar. Ve en son bölüm inanılmaz derecede çok çok sevilmişti. Ve hani tekrardan onu da izleyebilirsiniz hani bilmeyenleriniz varsa. Çünkü gerçekten çok en kral böyle haritaları falan oynamıştık. Ve bugün de arkadaşlar en kral haritaları oynayacağız. Şimdi buradan arkadaşlar ben level likes dedim. Hani en çok beğeni alan, en çok güzel trend haritaları arkadaşlar oynayacağız yani. Şimdi biz buradan bayağı bir oynamıştık. Mesela The Virus ve Noob Simulator falan filan var arkadaşlar. Ben buradan ikinci sayfaya geçmek istiyorum. Next diyelim şöyle. İkinci sayfaya geçtim çünkü ilk sayfayı arkadaşlar biz bayağı bir oynamıştık. Hani oradan tekrar oynadığımız haritaları oynamak istemiyorum. Şimdi Olympic Games var, 2016 diyor. Burn the City falan filan diyor. YouTubers Life falan diyor abi. Angry Birds. Mesela Angry Birds'e girelim bakalım. Angry Birds nasıl acaba? Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz Minecraft Maker videoları istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan diyor beğenmeyi ve kanalıma da abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bu ne abi? Oh no, domuzlar have the stone eggs, yumurtaları kırıyorlar falan filan garip işler diyor abi. Koş bakalım. Welcome to Angry Birds'e hoş geldiniz diyor. Bu ne? Please please butonları yavaşça tıklayınız ve bekleyiniz diyor. Sistem yavaş yavaş yenilensin diyor. Anladım abim. Aim left, aim right diyor. Oo, bir dakika. Aha. Bir şeyler oldu abi daha demin. Bir dakika. Fire diyor. Yavaş yavaş tıklayalım abi. Çünkü kitap öyle söyledi arkadaşlar. Abi bir dakika. Ciddi misin abi? Ne oldu? Aha. <laughs> Abi ciddi misin? Ne oldu abi böyle? Aim left. Abi burası patladı. Harita mı bozuk çıktı? Yoksa bilerek mi yaptılar? Bir dakika. Bilerek yapmış olabilirler abi. Bir dakika şöyle. Buradan buna tıkladım. Vallahi arkadaşlar şu anda abi. Evet, gerçekten buradan <laughs> haritaya çok teşekkür ediyorum. Dislike level deyip abi buradan yavaşça exit level diyorum. <laughs> Çok <laughs> abi gözünü seveyim, o nasıl bir haritaydı öyle? Page 2'deyiz, tamam. Bir Godzilla Part 1 diyor. Epic Minecraft Quiz diyor. 10 çılgınca 10 farklı şekilde çılgınca ölme haritasıymış arkadaşlar. Girelim bakalım. O değil daha vallahi arkadaşlar daha deminki harita harbiden şu ana kadar oynadığım en garip haritalardan bir tanesi. Ya ben oynayamadım ya da harita harbiden leş arkadaşlar. Şimdi Lava diyor. Oo. Aa bak, bu harita harbiden sağlam. 10 farklı şekilde arkadaşlar ölme fikri sunuyor bize. Lavda ölebiliriz. Anvil ile ölebiliriz. Aynen, oha. Potionlar ile ölebiliriz. Bastım. Aynen, potionlar ile ölebiliriz. Drowning, boğularak ölebiliriz. Zombiler ile ölebiliriz. Tabi bende zombiler gözükmüyor şu anda arkadaşlar. Neden gözükmediğini de bilmiyorum. Ben de arkadaşlar böyle raylar falan filan garip şeyler gözükmüyor yani şu andaki olduğum texture pack'ten diye kaynaklanıyor. Büyük ihtimalle kumda boğularak ölebiliriz. Yanarak ölebiliriz. Oklar ile ölebiliriz. Bak, oklar da gözükmüyor bende şu anda. Kılıçla ölebiliriz. Kılıçla nasıl öldüreceğiz? Gözünü seveyim diyor. Öldür onu diyor. Ben göremiyorum tabii. Bir dakika. Aa, bak vurdum daha demin birisine. Daha demin birisine vurdum. Patlayarak da ölebiliriz. Bak mesela TNT gözükmüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ve bitirdik abi. Harbiden harita çok güzeldi ya. Ben beğendim abi haritayı. Like level diyelim. Ve exit level diyelim arkadaşlar. Şimdi buradan o Crazy Craft'a girelim bakalım. Crazy Craft'ta neler varmış acaba? You think the what do you know? I mean I did even make diyor. What about, ne hakkında video yapıyorsun falan garip bir yazı yazıyordu. Tam olarak anlamadım. Ben Crazy Craft şey diyor. Acaba ne hakkında video yapsam falan filan diyor. Mesela diyor ki I video what, ne hakkında video yapabilirim diyor. Aa diyor, buldum diyor. Crazy Craft hakkında video yapalım diyor. Guess Sakati's game what going on, neler oluyor falan diyor. Alalım abi şu, oha. Ay. <laughs> Ultimate Sword falan yapmışlar, çok iyi. Aa bak, burada canavarlar var abi, gözünü seveyim. Bir dakika. Abi gel. Evet, ben de canavarlar gözükmediği için böyle şeyler olabiliyor, <laughs> böyle şeyler olabiliyor. Bir dakika, yapacağız abi. Şuraya geldim. 1, 2, 3, 4 yapalım şöyle. Darbe 5 diyor, alev diyor, alevden çehre falan. Bir dakika abi. Şöyle bir sanırsam hayır, ona vuruyor. Sanırsam abi şu anda vuruyorum da. Diamond setli herhalde bir şey var abi. Bir dakika, onu es geçip ben böyle geçtim. Ben onu es geçtim. Go behind the loot'un arkasına geç diyor. O itemler falan var abi, çok iyi. Vallahi çok iyi yapmışlar. Buradan eve geldim abi. Tekrardan buraya geldim. Bir dakika, burada bunu spamlayamıyoruz herhalde. Hop atalım buraya. Beğendim haritayı fakat şey sıkıntısı var. Ben göremedim abi. Oradaki canavarı göremedim. Exit level diyelim bakalım. Daha sonrasında Mini Town var. Movie in Minecraft diyor. Minecraft'ın içinde film diyor. Bir girelim bakalım. O abi, ortalık bayağı bir değişti yalnız. O değil de arkadaşlar, mesela başkaları da beni buradan izleyebiliyor. Yani böyle sağda solda arkadaşlar benim oynadığım şekilde görebiliyorlar abi.
Movie in Minecraft. Abi gözünü seveyim, ne oluyor şu anda anlamadım. Şu anda ne olduğunu anlamadım abi. Abi herhalde troll... Ha, yo, troll harita değildir ya herhalde. Zannetmiyorum abi. Arkadaşlar vallahi şu anda ne olduğunu anlamadım. Bana film çekiyorlar herhalde şu anda. Kendimi de görmüyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Texture pack bug'a girdi herhalde. Abi gözünü <laughs> gözünü. Abi harita troll çıktı, gözünü seveyim, exit level ya. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar vallahi billahi. The computer diyor. The bilgisayar. Girelim bakalım bilgisayara. Abi harita falan hazırlanışı çok güzel. Bu arada yanda falan da oynuyor. Aha. Block jump glitching dedi. Abi gözünü seveyim. Nasıl hatalar veriyor böyle? Girelim. Minecraft Maker. Arkadaşlar vallahi daha demin de ben normal hani böyle bir normal hani lobiye gireyim dedim. Aynı hatayı vermişti bana. Vallahi neden veriyor hiçbir fikrim yok. Ya texture pack'ten diye düşünüyorum. Çünkü texture pack arkadaşlar ne bileyim hani sıkıntısız bir texture pack'ti ama vallahi anlamadım yani. Level likes diyelim. Buradan bir 11 sayfa ileriye gidelim. Kid simülatör, çocuk simülatörü diyor. Girelim bakalım abi. Bebek simülatörü sanırsam. Play diyor. O abi çok iyi. Kendi cinsimizi seçiyoruz. Erkek boyu seçtik abi. O erkek elbise alıyoruz. Tamam. Geçtim buraya. 28 diyor, tamam. You live, sen evde yaşıyorsun diyor. Annenle baban ve köpeğinle birlikte evde yaşıyorsun diyor. Ondan sonra sen 4 yaşındasın diyor. Saklambaç oynayalım diyor. Aynen. Şimdi saklambaç için yer seçiyoruz. Abi çok iyi. Nereye saklansak acaba? Klozete mi? Dışarıya mı yoksa dondurucu? Ben klozete saklanacağım abi. 8 year air your bront your dad improve. Seni baban arıyor mu? Öyle bir şey diyor sanırsam. You found the potion. Should you leave it, drink it. Bir şey buldun diyor. İksir buldun diyor. Ne yaparsın diyor. Buradan çıkarım. İçerim. Anneme sorarım. Anneme sorarım diyelim bakalım. Sen annene sordun falan diyor. Some kids the street asked do you want to come to play? Sokaktaki çocuklar diyor sana benimle birlikte benimle oynayın diyor. Ben yes seçerdim abi ya. Oynayalım hep beraber. Sen savaşçılık, şövalyecilik falan oynuyorsun diyor. Tamam hemen şöyle seti abi çok güzel yapmışlar ya. Vallahi arkadaşlar harbiden beğendim yani şu anda. Gidelim bakalım çocuklarla bir... Aha! Abi. Gözünü seveyim. Abi gözünü <laughs> seveyim, hiçbir şey görmüyorum. Bitirdim. Bitirdim. 1,5 dakika oldu. Bitirdim. Tamam. Tamam. Vallahi arkadaşlar haritayı beğendim. Vallahi çok beğendim. Buradan da exit level diyelim bakalım. Şimdi buradan Den TDM var. Den test var. 0 YouTuber quiz diyor. Choose your morph diyor. Boss fighters diyor. Ben canavarları göremediğim için sıkıntı yani. Hapisten kaçış falan filan var abi. Ways to Die nasıl ölünür? Ways to Die seçelim bakalım. Değişik bir haritadır. Bir Welcome to Ways to Die. Nasıl ölünecek haritaya hoş geldin diyor. Oo.
Kumda boğularak ölebilirsin. Yanarak ölebilirsin. Abi çok iyi ya. Boğularak ölebilirsin. Zombiler ile ölebilirsin. Bu ne? Falling. Sen yüksek bir yerden düşerek ölebilirsin diyor. Medkit diyor. Sen iksirlerle boğularak geberip ölebilirsin. Redstone'larla buradan ölürsün diyor. Abi orada çok... Oh, <laughs> patlıyor. Kaç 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 kaç. Bitirdim bitirdim bitirdim. Patlama sakın patlama. Abi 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 vallahi son anda. Like level diyelim. Ve daha sonrasında buradan exit level diyelim. Bakalım. Auto building house diyor. Ways to kill villager. Ah, bir sürü farklı villager öldürme şeyi varmış. Güzel abi, oynayalım. Ben yalnız villager'ları görmüyorum arkadaşlar şu anda. Vallahi villager'ları şu anda görmüyorum, o yüzden dolayı sıkıntı olabilir. Bu arada kusura bakmayın, texture pack'in hani ben böyle bug'lı olduğunu falan bilmiyordum yani. Şu anda villager arkadaşlar boğuluyor. Evet, villager'ı biz görmüyoruz ama villager şu anda burada ve boğuluyor. Villager yanıyor. Ne kadar caniz abi, villager'ları görmüyoruz diye. TNT ile şu anda villager'ları öldürüyoruz. Fall damage ile villager'ı öldürüyoruz abi. Kill him diyor, öldür onu diyor. Öldürelim abi şöyle. Aynen, şu anda öldürdük arkadaşlar ve bitirdik, işte bu. Harita yalnız güzelmiş ha. 34 saniyede hani farklı villager öldürme sanatını gösterdi abi bildiğin harita bize. Ve exit level diyelim bakalım. Bakalım başka neler var. Şöyle bir 100 sayfa ileriye gidelim bakalım. 100 sayfa ileride neler varmış. Epic Bank Robbery, o banka soygunu. Girelim bakalım. Banka soygunu tarzı şeyler benim hoşuma gidiyor ya. Vallahi hoşuma gidiyor abi. Gidelim bakalım. Şey yapmaya çalış diyor. Steal yani sakin takılmaya çalış. Hiç kendini çaktırmadan takıl diyor. Gidelim bakalım arkadaşlar. Şu an ajancılık yapıyoruz. Quest left var. Burada başka bir şey. Oha. Kaç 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 kaç, patlatıyoruz şu anda bir şeyi. Aha, patladı. Vallahi billahi patladı abi. Koş koş koş. Bu ne? Kağıdı buraya mı atacağız? Attım. Ne oldu abi? Aha, açıldı kapı. Burada su sandık var. Gizli sandık bulduk. Tamam. Attım abi. Açıldı. Koş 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 koş. Abi altınlara geldik. İşte bu. Böyle banka soyarlar. 42 saniyede banka soydum. Şu anda dünya rekoru. Şu anda <laughs> dünya rekorlarına girdim şu anda. Exit level. Bakalım bakalım başka ne haritalar varmış. Abi böyle hani bir dakikada harita bitiriyorsunuz. Çok iyi abi ya. Hani normal haritalara göre tabii böyle daha güzel olmuyor. Hani hızlı geçiştirilmiş haritalar oluyor ama hani böyle bir dakikalık haritaların da kendine özgü çok şeyleri oluyor arkadaşlar. Vallahi çok güzel ya. Şimdi Portal Robbery bir space diyor. Escape the laboratuvardan kaçış var mesela. Kolay ve easy to impossible parkur. Çok kolay, imkansız parkur diyor abi.
Oo abi harbiden sıkıntılıya benziyor abi. İyileştirmeleri falan filan şimdiden verdiğine göre ve gidelim bakalım. Kolay ve imkansıza doğru arkadaşlar parkurmuş ve kolaydan zora doğru şu anda gidiyoruz. Bakalım yapabilecek miyiz arkadaşlar. Şu anda ben açıkçası parkur yeteneklerime güveniyorum ama hani işte belli olmaz. Araya böyle 50 tane blok koyar atla dersene sen atlayamazsın yani. Sonra kalırsın yani orada ama umarım öyle bir harita değildir yani ve işte bu. Tamam. Mesela şimdi bak burası mesela sıkıntılıydı ama atladık, çok güzel abi. Hop şöyle. Ve abi yani arkadaşlar hiç düşmeden, iksirlerin hiçbirini kullanmadan harbiden geçtik yani harbiden haritaya like level diyorum abi, beni gaza getirdi çünkü. Daha sonra tekrardan tıklayalım. The Potluk falan var. School Killer, okul öldürücüsü, okul katili diyor. The School Killer. Okul katili miyiz yoksa? Aha, harita attı. Block glitching dedi. Abi gözünü seveyim, ne oluyor bu oyuna? Arkadaşlar serverda da sıkıntı olabilir. Çünkü ne bileyim. Daha demin birisi de error merror bir şeyler yazmıştı. Videodan önce arkadaşlar birisi böyle error merror bir şeyler, bir de soru işareti falan yazmıştı. Ya gelen bir serverda sıkıntı var ya da benim tekstür pack'imden dolayı oyun sıkıntı yapıyor abi şu anda. Şuradan level like diyelim. Şöyle. Aynen, The School Killer arkadaşlar. Geldik tekrardan. Step on the pressure plate 3 times diyor. 3 kere pressure plate'e bas diyor. Tamam. Basalım abi. Bastım. Tamam, aldım. Objektif 1. Oo abi harbiden biz katili sanırsam. Senin hikayen diyor. Senin ismin Mark. Çünkü sen bir kızsın ve sen psikotik diyor. Sanırsam biz arkadaşlar hastalıklı bir kızız. You got the to throwing book. Kitabı atıyorsun öğretmenini. Şimdi önce şey diyor. Kitap atıyorsun öğretmenine falan filan böyle saldırıyorsun diyor. Sen çıldırmışsın diyor arkadaşlar. Biz şu an çılgın bir çocuğuz abi. Hop hop hop. Şu anda birisi burada varsa öldürürüz abi. Adam olacaksınız oğlum. Ben psikopat kızım. Aa, be killed. Öğretmeni öldürdük şu anda. He is everyone coming if you coming falan. Abi herkes şu anda geliyor. Kafeterya falan balta verdiğine göre baya bir vs olacak abi burada. Abi gözünü seveyim. Abi. O borudan giriyoruz direkt. Abi biz vallahi harbiden psikopatmışız yalnız ha. Kapıyı kapattım. Welcome to Block Elementary diyor. Village Hit diyor. Kitap abi bize şey verdi. Herobrine, o Herobrine 3. kılıcını falan verdi ha. Bayağı arkadaşlar psikopat bir. Aha, bana saldırıyor. Abi ben göremediğim şeyle savaşmam. Ben göremediğim şeyle savaşmam, kolay gelsin. Bak o burada. Aa, gözüküyor zombiler. E neden öncekiler gözükmüyordu? Abi gözünü seveyim arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar şu anda ne olduğunu anlamadım. İsim evet, tek attı bize, gerçekten tek attı abi, bir dakika. Yapacağım abi, yapacağım, bir dakika.
Buradan direkt gidilmiyor. Şöyle gidelim bakalım. Aa, ben şeyi ayar oldum. Normal zombiler, bazı zombiler gözükmüyor, bazı zombiler gözükmüyor. Acaba isim etiketinden dolayı mı yoksa ne bileyim, vallahi arkadaşlar şu anda anlamadım yani ama gidelim bakalım abi. Herobrine'in kılıcını da aldık. Vallahi gidiyorum abi. Bittiniz oğlum siz. Ben psikopat, sinirli bir... Abi bak burada ok atıyorlar bak. Ona ayar oldum ben. Kapat hemen abi kapıyı, tamam. Artık bak şimdi bak. Adam olacaksınız oğlum. Siz kimsiniz bana saldırıyorsunuz ya? Siz kimsiniz? Adam olun lan. Adam olun. Hadi. Hadi öl öl. Tamam, öldürdük. Hop, adam olacaksın. İşte bu be. İşte bu. Burada bir tane daha zombi var. Bunu sanırsam görmedim falan filan. Oo vallahi arkadaşlar bir vuruşta yok olurduk abi. Ve kazandık. İşte bu. 49 saniyede arkadaşlar haritayı bitirdik yani görmüş olduğunuz gibi. Bakalım. 1000 sayfa ileriye gidelim. Sonic Run falan filan var. Prison Escape var. Mars Template'i var. Benim ilk parkur yapışım diyor abi. O bakalım. Adamın ilk parkur haritası hazırlayışı sanırsam. Oha, harita direkt bitiyor mu şu ileride? Yok. Ya burada bitiyor. Bir tane parkur yapmış ve burada bitiyor. Baya bir kolay bu. Şöyle gidelim bakalım. İşte bu. Easy. Easy. Kaç saniye abi? 5. O 11 saniyede parkur. İyi, baya yine de uzun sürmüş yalnız parkura göre. Exit level diyelim bakalım. 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, bir dakika son sayfa var mı? Oo, bir dakika son sayfa. Oo, ilk haritayı oynuyoruz şu anda. Fly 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 away. Fire maze. Whatever. Popüler diyor. Parkur yapacağım ya. Parkur oynamak istiyorum arkadaşlar. Vallahi şu anda çok fena <laughs> parkur oynayasım var. Parkur. Can you parkur şey, dengeli parkur yapabilir misin diyor. Abi denge bizim işimiz abi. Denge bizim işimiz. Hop, easy. Diyor ki answer diyor. Tamam. Sağdan ya da o soldan gitseydik GG oluyorduk herhalde. Şöyle gidelim bakalım. Abi vallahi arkadaşlar şu anda bayağı bir denge gerektiriyor yani. Uyuz oldum. Şöyle tamam. Şöyle şöyle ve iyi abi, düşüyordum bir an. Ve easy, işte bu. Böyle geçerler. Hop geçtik abi. Havai fişekleri de yaktık ve 28 saniyede arkadaşlar bu haritayı bitirdik. Like level diyelim ve exit level diyelim. Arkadaşlar hani bu haritanın mantığını hani yeni görenleriniz de öğrenmiştir. Hani böyle hep 1 dakikalık, 2 dakikalık, en maksimum hani 2 dakikalık haritalar var arkadaşlar ve hani bir sürü böyle oynayabilirsiniz. Hani ben bunu arkadaşlar böyle bir saatlik de oynarım çünkü gerçekten çok çok zevkli. Böyle dakikada bir harita geçince insan daha fazla harita böyle parkur falan filan oynayası geliyor yani. Neyse, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.